Abi! Abi! Ya abi!
Ne işin var senin burada? Hemen eve dön.
Ya senin korkunç bir hata yapmanı engellemek için geldim. Ya bak belki de yanılıyorumdur. Belki de sana yakıştığı gibi olay çıkarmadan medeni bir tebrikte bulunmaya geldim. Ben sadece ne yapacağını görmek için sana eşlik etmek istedim.
Peki. Madem öyle istiyorsun. Bütün sonuçlara katlanacaksın.
Değerli aileler, sayın misafirler, Naz Soyluer'in ve Fırat Karasu'nun nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Naz Hanım ve Fırat Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne başvurdunuz. Yaptığımız incelemeye göre evlenmenizle ilgili herhangi yasal bir engele rastlanmamıştır.
Biraz daha vaktim olsaydı ben bulurdum o engeli.
Evet, gelin hanımla başlayalım. Adınız?
Naz.
Soyadınız?
Soyluer.
Babanızın adı?
Hazım.
Annenizin adı?
Yasemin.
Evet, şimdi damat beye geçelim. Adınız?
Fırat.
Soyadınız?
Karasu.
Babanızın adı?
Rafet.
Annenizin adı?
Sevde.
Şimdi sizden bugün burada şahitler ve davetler huzurunda evlenme isteğinizi bir daha sözlü olarak beyan etmenizi rica edeceğim. Siz Fırat Karasu, Naz Soyluer'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz Naz Soyluer, Fırat Karasu'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Hayır dedi. Ay, çok şükür.